Allah Allah.
Cevat, Kamil. Gel ulan buraya, gel.
Buyur amcacığım.
Lan gel. Höst.
Ne diyordu?
Ne bileyim tanıyor herhalde. Gel bakalım.
Bizi nereden tanıyor?
Nereden bileyim Kamil ben?
Buyur amcacığım, bir emri mi vardır?
Ha e, amca ne istedin ya?
Höst ulan, höst. Benim ulan, ben Şevket, tanımadın mı?
Reis!
Bağırmayın. Ha, bana bak. Buraya gelirken sizi kimse takip etmedi değil mi?
Aa, yok yok, takip falan edilmedik de reisim polis bizi sorguya çekti. Yani bizim senin adamların olduğumuzu biliyorlar. Şimdi biz böyle senin yanında dolaşırsak seni de vallahi böyle şapadanak anlarlar ha.
Anlarlar.
Öyle mi? Ulan çok doğru söylüyorsunuz bak. E ne edecek? Haydi gidin siz de kendinize kıyafet alın madem.
Cevat Beyciğim, bana almış olduğunuz bu hediyeler için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok yakıştı.
Ulan Kamil keyfimden mi aldım lan? Ulan o benim kötü gün paramdı ya, kötü gün paramdı. Ya bir düş üstümden kardeşim ya. Asalak gibisin, sürekli kanımı emiyorsun. Hem ben hiç anlamıyorum ki ya sen o kadar parayı ne yapıyorsun? Onu da böyle ekmek arası yapıp yiyorsun mu?
E, yo yo yo, ben felsefik olarak para biriktirmeye karşıyım. Benim ne malum yarına çıkacağım. O yüzden kazandığımı bugün yiyorum. Hatta kendiminki yoksa seninkileri yiyorum.
Ulan başlarım senin felsefene ha. Bak bunları kalem kalem yazıyorsun. Hepsini tek tek bana geri ödeyeceksin. Anladın mı?
Haberim. Ha böyle iyi olmuş kıyafet. Sizi artık kimse tanımaz. Ha senin paran mı yetmedi çorap giymeye?
Yok reisim ya, bunlar moda şimdi yani.
Tamam.
E, reis, e, ne edeceğiz şimdi biz onu bilmiyoruz da.
Ha benim saklanmam gerekiyor, anladınız mı? Ha bu darbeliye söyleyin, gelsin beni buradan alsın saklasın.
Tamamdır reis.
Evet. Şimdi adres söyleyeceğim size, kafanıza yazacaksınız. Darbeli Müzikol.
Darbeli Müzikol.
Allah'ım kendi başına neler yapmış. Bak görüyor musun ya? Üstünü değiştirmiş, Selim'le beraber çıkmış gitmiş evden. Muhtemelen çıkınca da bir yerde kıstırdılar. O Vahit'i bulayım, o Vahit'i var ya bu sefer gerçekten öldüreceğim Fatih. Kurtulamayacak elimden.
Hayatım bir sakin ol, bir sakin ol ya. Oğlumuzu bulmak istiyorsak sakince düşünmeliyiz.
Fatih, Selim ortada yok. Sen bana sakin ol diyorsun ya. Nasıl sakin olayım ben? Yapmamız gereken tek bir şey var. O kapıdaki adamları sorguya çekmek.
Ya saçmalama hayatım. Nasıl çekeceğiz? Adamların muhtemelen silahları vardır. Nereye?
Bekle beni.
Zeynep nereye? Zeynep!
Onların silahı varsa bizim de var. Babam silahını almayı unutmuş.
Hayır Zeynep, böyle olmaz.
Ya nasıl olacak Fatih? Ne düşünüyorsun?
Dolapta meyve var mı?
Lan! İn aşağı!
Zeynep ne yapıyorsun?
İn! Sus Fatih, sus! İn aşağı! İn! İn aşağı! Gel buraya! Hiç yok, sus! Sus! Hiç yok, kaldır ellerini. Gel buraya! Çök! Kaldır ellerini. Nerede lan o Vahit iti?
Ne Vahit'i Zeynep Hanım? Bizi buraya Meryem Hanım'ın talimatıyla Birol Bey gönderdi.
Nasıl ya?
Biz Vahit'ten korumak için buradayız.
İsterseniz cebimdeki telefona bakın. Son arama kayıtlarındaki Birol Bey'i görürsünüz.
Koruyamadınız ama! Yok işte babamla Selim.
Ne oluyor ya burada?
Vahit galiba babamla oğlumu kaçırdı. Ne? Ne?
Ulan ben o adamın var ya ağzını...
Merak etme hayatım, bulacağız. Gerekirse her taşın altına bakacağız ama bulacağız. Sakin ol.
Ya kusura bakmayın, size de böyle yaptık. Kalkabilirsiniz.
Heh, bak işte orada, orada reis.
Ne iştesi lan? İşte işte diyorsunuz. Yok işte reis.
Ya bak şurada işte ya. Entel kılıklı adam. Böyle bak şapkası var, gözlüğü var. Ya şey, e, reis tanınmamak için kılık değiştirdi de.
Ha, dantel oldu. <laughs>
Baştan söylesenize. Boş boş bakıyorum.
Hoş geldin Haydar. Buyur otur.
Geçmiş olsun reis.
Sağ ol Haydar. Haydar kusura bakma, seni buraya kadar yorduk ama...
O nasıl söz? Seni başımda taşırım ben. Söyle. Ne lazımsa hemen yaparız.
Haydar başım dertte. Saklanmam lazım. Ama saklanma işlemini de senin yapman gerekiyor. Bu yüzden senden yardım istiyorum. Bir de bu çocuğu annesine babasına teslim edeceğim.
İçin rahat olsun. Hemen hallederiz.
Sağ ol Haydar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.